Herkese merhaba, acayip tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle nefis bir börek yapacağız. Öncelikle patateslerimi haşladım çünkü ben böreğimi patatesli yapacağım. 5 tane orta boy patatesi haşladım. Üzerine tuz attım ve şimdi de gördüğünüz gibi yarım kalıp kadar beyaz peynir dilimliyorum üzerine. Ben patatesli börek yaparken mutlaka içerisine tam yağlı beyaz peynir koyuyorum. Patatesin lezzetini inanamayacağınız kadar çok değiştiriyor. Yiyen herkes bir tane daha mutlaka istiyor. Gayet güzel bir şekilde peyniri patatesle beraber eziyorum. Burada patatesin biraz sıcak olması ezmenizi daha kolaylaştırır. Şimdi de iç harcını hazırlıyorum. İç sosunu daha doğrusu. 2 su bardağı süt kullanacağım. Yarım su bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Arzu ederseniz eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz sıvı yağ yerine. O da oldukça lezzetli olur. Sıvı yağı da ekledikten sonra biraz karıştırıyorum ve sosum hazır. Şimdi sıra geldi yufkaları hazırlamaya. Bir tane yufkayı masama yaydım. Gördüğünüz gibi 2 kepçe sostan döktüm ve her yerine sosun bulaşmasını sağlıyorum. Ben anne usulü <laughs> sağlıyorum bunu. Siz isterseniz fırçada kullanabilirsiniz. Sonra 4'e bölüyorum yufkayı. Ve şimdi istiridye şeklini vereceğim yufkaya. Sivri ucundan parmağımı bastırıyorum ve çekiyorum. Geniş tarafa doğru yufkayı çekiyorum, büzdürüyorum. Burada bir fiyonk oluyor. Şimdi iki kanadı uçta birleştireceğim. Oldukça basit bu şekli vermek. Bu şekilde yaptığınız börekler sofranızda şık duracaktır. Aynı zamanda böyle büzdürdüğümüz için de yumuşak bir dokusu oluyor. Ben bu böreğe en çok patates ve peynir iç harcını yakıştırıyorum. Ama siz istediğiniz gibi hazırlamakta özgürsünüz. Bakın istiridye şeklini verdim. Kızardığı zaman tabii ki çok daha güzel görünecek. Şimdi bir tane daha hazırlıyorum. Sivri ucu geniş uca doğru çekiyorum ve iki kanadı birleştiriyorum. Birleştirdiğim tarafa iç harcını koyuyorum ve kenarlardan hafif içine katlayarak böreğimi sarıyorum. Amaç o büzgülü kısmın üste gelmesi. Bu sayede istiridye şekli verebiliyoruz böreklere. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bu şekli vermek. Ben bütün yufkalarımı sardıktan sonra kalan iç harcıma bir tane yumurta kırıyorum. Bu yumurta sayesinde böreklerimin üzeri daha güzel kızaracak.
Kepçeyle bol bol bütün böreklerin üzerine iç harcımdan yayıyorum. Ben bir gece buzdolabında beklettim. Üzerini streç filmle sarıp. Siz isterseniz bir 10 dakika bekletip yine fırına verebilirsiniz. 200 derece fanlı fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Sonrasında da afiyetle yiyoruz. Umarım denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.